Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft arkadaşlar düz haritada yapı kapışmaları oynuyoruz. Yanımızda Doruk var. Aleykümselam kardeş. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yapı kapışmalarını düz haritada Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki arkadaşlar bir önceki bölümde Doruk'tan kopya çekmiştim. Neyse arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Sizlerle beraber Minecraft yapı kapışması oynuyoruz. Aşağıdan abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Yanımda Cesur Çocuk var.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Çocuk.
Arkadaşlar bu arada bunu Doruk da kayda alıyor. Bunu kendi kanalına da atacak arkadaşlar. Şimdi hazır mıyız kanka?
Ah, Allah,
Elin mi ağrıdı?
ha.
Yok benim ağrımadı, neyse. Arkadaşlar şimdi o zaman düğmeye hızlı bir şekilde basalım ve bastım.
Ne geldi?
Roket. Ezerim seni ben.
Köpek.
Ezerim seni ben.
Gördü ya.
Arkadaşlar roket roket yapacağız ve
Hadi nasıl yapacağım ya?
ben ezeceğim seni. Arkadaşlar bir dakika.
Göreceğiz göreceğiz.
Arkadaşlar şimdi ney?
Kaç söyleyeyim, ben yünlerden yapıyorum. Ben yünlerden yapacağım.
Lan ben de yünlerden yapacaktım.
Yapacağım.
Evet. Hangi yünden yapsam? Sonra alt kısmını neyden yapabilirim? Şeyden yapabilirim. Dur dur.
Alt kısmını biraz yuvarlak yapmaya çalıştım.
Ben farklı bir şekilde yapmaya çalışacağım da dur. Benimki böyle tek alanlık bir şey olacak. Çünkü sebebi
Aga yuvarlak değil, portakala benzedi.
portakal. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Bu arada video kayıtta mı lan? Ben arkadaşlar dedim de. Kayıtta. Tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, kapı alacağım bir tane. Ee, şu kapıdan alalım. Sonuçta modern ev kapısı.
Yani idare eder aga.
Sen görürsün görürsün.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Yani şu an aklımdaki gibi bir roket olmaz. Hatta imkanı yok onun ama.
Şimdi arkadaşlar biraz saçma bir roket olacak aslında arkadaşlar ama hani şöyle arkadaşlar iki dakika şu kısımları yapayım, hemen geliyorum. Arkadaşlar birbirimizin yapılarını görmemek için çanklarımızı iki yaptık.
Yanıyor.
Arkadaşlar oğlum bir sus da. <laughs> Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi e, çanklarımızı iki yaptık Doruk'la. Niye diye sorarsanız arkadaşlar çünkü hani çünkü hani birbirimizin yapısını görebiliriz arkadaşlar. Ve roketimize devam edelim hemen hızlı bir şekilde. Hatta birazcık açık kalsın.
Ya.
Roket mi yandı?
Aynen.
Tamamı mı yandı?
Yandı.
Tamamı mı yandı?
Yok.
Bir kısmı.
Tam tekrar yaparsın ya. Şu an harbi gözükmüyor ha bak.
Abi zaman kaybediyor.
Şöyle çok hafif bir iz gözüküyor ama iz de ne yaptığın anlaşılmıyor hani. Benim eski çanklarım böyle ha. Arkadaşlar bilmeyenler için ben şu an otuz iki çank kullanıyorum bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Onu zaten görmüşler. Neyse kurtardım. O zaman
Benim video kaç dakika olmuş? İyi tamam. Arkadaşlar Doruk'un daha demin roketi yanmış arkadaşlar daha demin.
şuradan çok sıcak gelir diye şunu kapatayım.
Ee, Doruk'un arkadaşlar öyle bir roket yapacağım ki bu arada arkadaşlar roketi görmeyenler için hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Hemen göstereyim, gördüğünüz gibi ya farkındayım arkadaşlar biraz saçma olmuş. Ya evet evet yani bayağı farkındayım arkadaşlar, roket bayağı saçma olmuş, gayet farkındayım arkadaşlar ama hani yapacak bir şey yok.
Ama nasıl bir şeye benziyor ama.
Doruk zaten kesin buna çok az puan verir.
Vallahi kanka eğer kötü yaptıysan aferin.
Kesin kesin.
İyi yaptıysan vermem.
Gerçi arkadaşlar biz birazcık gördük birbirimizinkini. Ben Doruk'unkini çok beğenmedim de yani benimki de öyle çok havalı değil zaten ama yani
Ben seninkini de çok ben de beğenmedim.
bir rokete göre bir rokete göre hani fena değil aslında benimki.
Valla kanka ben biraz daha gerçekçi yapmak için ben büyük yaptım biraz.
Arkadaşlar şu şekilde bir şey yapacağım.
Video on dört dakika olmuş.
Öyle mi? Benim video benim video daha üçüncü dakikada oğlum.
Yani kanka bayağıdır oyun çektim.
Şimdi arkadaşlar evet üçüncü dakikada ama birazcık şimdi açacağım hatta. Bir dakika.
Bayağı açık kaldı ya.
Lan bir dakika arkadaşlar.
Zaten şu aydınlatma şunu.
Evet arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde devam edelim şu şekilde. Şöyle arkadaşlar şöyle bir tane şey yapıyorum.
Bu sende benim bende hep siyah beyaz bir şeyler var kanka. Beşiktaş oldu. Tamam.
Hayır. Hileye girer arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Verme sen iki dakika benimkine bak.
Hayır bakmayacağım. Sen benimkine bak desem bile ben seninkine bakmayacağım. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Kral. Of kanka. Bak burası bitti diyelim. Bir aynı kat oraya çıkacağım.
Lan yarasa çekil çekil.
Ne?
Yarasaya dedim bir dakika lan yarasa çekil.
Abi öldüm ya. Kanka ya benim var ya alt kısmı oldu
Yarasa ben sizin yapacağım videodayım da videodayım.
Benim de alt kısmı.
Tamam. Kanka şuraya merdiven koyamadım çünkü lanet olası yarasalar orada takılıyor.
Kanka var ya oğlum benimki ya. O ya benimki nasıl bir şey
Tam merdiven koyacağım yere durmayı nasıl başarmış acaba? Çekilin lan. Çekil lan.
Kanka. Oğlum benimki harbiden.
Seninki bayağı uzun sürer kanka.
Lan yarasa bir çekil artık. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, tamamladık diyebiliriz. İç tasarımı bu şekilde. E, arkadaşlar hatta şöyle birkaç tane şey koyalım şöyle. Böyle birazcık kontrol odası gibi yapalım. Evet. İç tasarımı. Yani en azından kontrol odasına benziyor diyebilirim. Şu yanlardan çıkarlar. Hatta direkt koyalım biz. Şöyle şunları koyalım. Buradan da şey yaparlar. Buralardan geçerler, oralara otururlar arkadaşlar. O zaman e, buradan hani gerekli her şeye bakıyorlar. Bir de dış tasarımından göstereyim size arkadaşlar. Şöyle dışarıya bir çıkayım arkadaşlar öncelikle. Roket, roket gibi roket oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baştan iniyorum arkadaşlar. Kapı açık. Ee, lan. Tamam arkadaşlar. Ee, kanka çankları istersen şey yap. Eski haline geri getir. Çankları
Kanka seninkine bir anda baktım da gözüm takıldı kanka.
arkadaşlar bir dakika.
Publik olmuş.
Evet o fizik kanka vardı.
Kanka çok garip olmuş.
Kanka ben seninkini de gördüm de öyle. Ee, çok böyle dikkatimi çekmiyordu arkadaşlar. Şimdi böyle uçarak bir göstereyim mesela arkadaşlar. Uçabilirsem uçarım da uçsan oğlum. Ee, arkadaşlar şöyle hemen göstereyim size. Şu şekilde bir şey. Biliyorum biraz saçma oldu ama arkadaşlar kontrol odası tam şurada hani. Mesela hani o kadar da kötü olmadı aslında arkadaşlar. Yani Doruk umarım bize e, güzel bir e, şey verir arkadaşlar umarım. E, o zaman tekrar videoyu duraklatayım. Evet arkadaşlar.
Kanka zaten çok güzel.
Kanka bir dakika. Benim roketim bitti arkadaşlar. Yani çok güzel olmadı aslında. Şu kısımları e, kırmızı beyaz Türkiye. E, bu kısımlar ise sarı lacivert Fenerbahçe arkadaşlar. Ben Fenerbahçeli olduğum için. Hatta üzerimdeki forma bile Fenerbahçe forması arkadaşlar gördüğüm gibi. Çünkü ben Fenerbahçeliyim. E, Doruk da arkadaşlar Beşiktaşlı. O yüzden şuralarda hani birazcık siyah beyaz vardı. Ben de işte şuraları sarı lacivert yaptım. Arkadaşlar e, şimdi ben hemen size şunları göstereyim. Roketin ayrıntılarını. Şimdi arkadaşlar buralar hani e, roketin o e, şey kısmı, uç kısmı. Burada bir arıza çıkarsa insanlar buradan geliyorlar. Burayı tamir ettiriyorlar hızlı bir şekilde. Burası kontrol odası. Buralara oturup e, buradan radarlara falan bir şeylere falan bakıyorlar. Buralarda yukarı çıkıp inme şeyleri. Yani camlar falan var hani burada. E, en sonunda da arkadaşlar hani kapıdan çıkıyoruz hani. Arkadaşlar şimdi hemen bir tane time set yapalım. Hemen bir dakika. Time set. Ee, kanka time set yaptım. Gel istersen.
Kanka kanka ülke abi bitmedi.
Arkadaşlar Doruk'unki daha bitmemiş. Benim de aklıma o sırada bir şey gelirse yaparım. Şimdilik ben videoyu duraklatıyorum.
Düşünsem kat kat daha güzel olur.
Evet arkadaşlar e, şu anda arkadaşlar hani e, bir tane şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. E, güzel olsun diye hani böyle. Hani arabalar falan geçer hani buradan. Keşke şurayı küçülseydim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ee, uzun zamandan sonra hala bitmedi.
Bir dahaki sefere böyle bir şey yapacağım. Ama arkadaşlar yani
Ben, ben bu kadar büyük yapma şeklimi yani şey yapayım da arkadaşlar video zaten on beş dakika olmuş. Ben az sonra yani durduracağım, sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi durduruyorum.
benim dokuz dakika olmuş ve ona yetişti. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, Doruk nihayet roketi yaptı. bir milyon saattir. bir milyon saattir ayağa falan kalktım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, anca yani anca biten bir şey oldu. Öldüm yani.
Bu ne ya? Gece görüşü eklesene bana iki dakika.
Yok yok. Gel gel.
Evet arkadaşlar şimdi içeriği görüyoruz bu şekilde. Fena değilmiş lan aslında. İç tasarımı güzel ama dıştan bakınca.
Evet burası kardeşim.
Vay güzelmiş lan. Keşke böyle yapsaydım.
Ondan sonra gel kardeşim yukarı.
Güzelmiş lan aslında.
Aynen. Şu an burada çok bir şey yok.
Keşke bu şekilde yapsaydım ha.
Sadece şurada bir cam var.
Ha. Dış tasarımı çok kötü ama iç tasarımına bayıldım. O yüzden sana puanım kaç biliyor musun?
Kaç.
dokuz.
Bununla mı diyorsun lan?
Pardon sekiz sekiz. Çünkü dış tasarımını beğenmedim. Dış tasarımından en az iki kırarım.
Tamamdır. Hadi let's go.
Sana dokuz verdim bak. Bak sana dokuz verdim bak. Pişman ettirme, güzel bir şey bekliyoruz bak.
Yok yok kardeşim. Şu an tamam.
Arkadaşlar bura kırmızı beyaz Türkiye. Şurası da sarı lacivert Fenerbahçe.
Evet, kapıdan gidiyorum.
Burada araba yolu var. Arabalar gelsin yük falan koysunlar diye hani buraya.
Evet gel.
Buradan böyle yukarıya çıkarsın.
Kanka bak ilk puanımı yani çok ince kanka.
Ama hani buralardan geçmek roket bu sonuçta, hani ince yerlerden geçeceksin. Ee, yukarıda ise böyle bir kontrol odası var bak.
Burası yani. İdare edermiş.
Sonra burayı geçelim. Bir dakika, sen geldin mi buraya?
Geldim geldim.
Bak burada kontrol odası var. Sonra buradan yukarı çıkıyorsun. Gel.
Vay.
Bak buraya yukarı çıkmanın sebebi ne bak biliyor musun bak.
Bak burası fena olmamış.
Ee, çünkü hani burada bir arıza falan çıkarsa buraları sen tamir ediyorsun.
Ha.
Şimdi puan durumu kaç?
Yani bak şu an beğendiğim yerler burası. Burasını özellikle beğendim.
Üst kat.
Yani üst kat yani çok bir şey yok ama tamir etme konusu iyiymiş.
O yüzden herhalde oraya da bir puan eklersin diye düşünüyorum.
Tabii ki dedim. Ondan sonra
Bak buralar da çok güzel bak. Bak buralar da çok güzel.
yani buralar iyi yani. Buralar Yani evet. Buradan dokuz puan ekledim.
Hadi puanı ver artık.
Yani güzelmiş. Ama şu anda puan kırdığım yer şu kafa kısmı. Kafa da aşırı.
Evet, orası aşırı büyük. Yani oradan puan kıracaksın değil mi?
Aynen öyle.
Kaç puan kırıyorsun?
Mesela bir puan kırıyorum, sana da ben dokuz veriyorum.
Adamsın lan. Kanka adamsın be. Arkadaşlar dokuz aldım.
Valla.
O zaman ee, üzgünüm ama bugünkü oyunu ben kazandım yani, öyle mi?
Yok kanka, sen de bana dokuz verdin, ben de sana dokuz verdim.
Ben sana dokuz mu vermiştim ya? Ben sana sekiz vermemiş miydim?
Ha, sekiz verdim lan, doğru.
Evet. Arkadaşlar maalesef bu oyunda ben yendim. Maalesef değil aslında. Ee, yani iyi ki yendim. Bir sonraki Doruk'ta da Doruk'u tebrik ediyoruz. Ama tebrik ederim bak, dış tasarımı çok kötü, iç tasarımı çok iyi ama bak. Bir dahaki sefer roket gelirse ben de aynısını yapacağım. Gel yanıma bitirelim. Evet arkadaşlar, biz bu videoyu burada bitiriyoruz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Doruk'un kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım diğer videolarımı sabırsızlıkla bekliyorsunuzdur. Görüşürüz.